Hadi çabuk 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 atla. Ya hadi gel, yardım etmeye çalışıyorum çabuk. Reyhan Hanım. Eğil eğil kafanı tutma eğil. İyi misin? İyi misin? Tut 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 tut, bendesin tamam. Bendesin tamam. Tamam. Gel gel, tutuyorum seni. Şu kapıyı kapat. Çabuk kapıyı kapat.
Kapanmıyor.
Ya nasıl kapanmıyor?
Ya kapanmıyor işte, nereden bileyim ben?
Mandalı bas. Ya kapat işte. Dur dur. Ya ne yapıyorsun bir dur.
Ya düşeceğim, ne yapayım?
Ya bıraksana beni. Ya sen al şunu, şunu al, başından geçir.
Ya neyi geçireyim?
Bunu geçir işte.
Tamam.
Eğil. Bak orada çiviler var.
Nerede çiviler var?
Orada işte. Şurada şurada.
Bağırma bana.
E bağırtırma sen de hadi.
Buldum.
Yaklaşınca at.
Tamam.
Yavaşlıyorum ben, tamam mı?
Tamam.
Fırlat. Oldu. Vallahi oldu. Helal be. Yaptın ha. Helal. Zor oldu ama. Biz şimdi bir yere saklandık. Araçta arıza yaptı zaten. Konumu attım, bekliyoruz. Konumu yolladım, geliyorlar birazdan.
Kimsin sen?
Alo tamir, yaz istersen 0599 354 81.
Komik mi?
Ters misin sen biraz?
Neden acaba? Gerçekten kimsin sen?
Gerçekten öyle tamirim. Yani motorum bozulursa yaparım, lastiğim patlarsa tamir ederim. Bir de böyle arada kaçırılanları kurtarıyorum. Yani gezen tamirciyim ben. Hem de organik.
<laughs> Çok komik. Neden kurtardın beni?
Kör merhamet rahat durmuyor işte. Ben bir arabayla ilgileneyim. İnanmıyorsun bana ama patronum ben otobüsünü tamir etmeye geldim. Bundan sonra parça eksikti. Parça almaya giderken de böyle olaylara ortadan dalmış oldum. Da cidden niye kaçırdılar seni? Yani neydi bu adamların derdi?
Beni mi? Yo, yani bence şoför Sabri'yi kaçırmaya çalışıyorlardı.
Andırıyorsun yalnız biraz ha. Biraz. Uzatsana işaret parmağını.
Niye?
Sen bir uzat.
O ne?
Tanıştırayım. Felek.
Araçlar için mi?
Yok. Ellerin titrememesi için.
Reyhan.
Timur.
Zanaatkar çocuksun. Cesursun. Gözün gönlün tok maşallah. Ailemden birini korumak için canını ortaya koydun oğlum. Ben bunun altında kalamam. Benden bir şey istemelisin Timur.
Sizin içiniz rahat olsun Zülfikar Bey. Yani bana hiçbir borcunuz yok. Yolda saldırıya uğrayan bir hanımefendi öyle görmezden gelemezdim. Teşekkür ettiniz, o hesap kapandı. Of. Ha otobüsünüzü de tamir edersem o zaman bir çayınızı içmeye gelirim. Vallahi şu an tek ihtiyacım olan hani benim şu külüstürün çalışıp çalışmadığını <laughs> anlamam için birinin marşa basması.
Tamam. Basıyorum.
Basın lütfen. Hadi oğlum. Bir daha basın lütfen. Hadi be oğlum. Son kez deneyelim mi? Ha, vallahi çalıştı ha. Ulan aslan enişte yine mahcup etmedin bizi. Eyvallah.
Sağ olun.